Vardı. Bir tane de green kutum vardı. Zaten black gemleri kırdık görüyorsunuz. Aldığımız para da bu. Hani bir tane chitin shield pantolon, iki tane de SC aldık. Sonra yeşil kutuyu kırdık. <laughs> Hellbreaker aldık. Muazzam oldu, muazzam. Üçüncü bölümden herkese merhaba dostlar. Tekrardan birlikteyiz. Dün bir deprem felaketi yaşadık. Öncelikle İstanbul ve İstanbul çevresinde yaşayan arkadaşlarımın hepsine tekrardan geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Uzun süre ara verdiğimiz için kanalın izlenme sayıları oldukça düştü. Bunu hani bana destek olmanız için tek yapmanız gereken videoya bir beğeni atmanız ve bir yorumda bulunmanız benim için yeterli. Daha doğrusu beni desteklemeniz için yeterli. Çünkü bu YouTube bizi birazcık daha öne çıkarmış olacak bu şekilde. Hani bu konuda sizin desteğinizi bekliyorum açıkçası. Bunu da ekstra hatırlatmak. Biraz farm, biraz ufak tefek upgrade'lerle arkadaşlar bir GB olarak biriktirdik. Yani bir tane donluk aldım. Şimdi bu donluğu artı 6'ya deneyeceğiz arkadaşlar. Artı 6'ya denememdeki sebep aslında ilk başta donluk basmamdaki sebep donluk çok pahalı. Yani çitinde de pahalı, FP'de de pahalı. Ya daha doğrusu FP'de de çitinde çok pahalı. Hani hala çok pahalı oyun başından beri. Yani dedim ki artı 6 donluk deneyeyim en azından. Donluğu basarsak gideriz bir tane göğüslük deneriz. Göğüslüğü geçirirsek botu deneriz. Botu geçirirsek kolluğu deneriz. Bu şekilde tüm dex bonusunu alabiliyoruz Mithril setin. Kafalı da ya buklu set yaparım ya bir tane denerim. Eğer patlarsa ilk denediğim, ondan sonra giderim buklu set yaparım. Bir tane artı 8 FP ya da çitin alırız, takarız arkadaşlar. Şöyle bir atalım. Güzel. Güzel. Artı 3 oldu. Yan. Bak şimdi dördümüzü alıyoruz. Yakmalığımızı atıyoruz, beşimizi alıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yan babacığım, bizi üzme. Bundan sonra bizi uğraştırma. Yanaydın iyiydi. Art 4. Bu satılır mı atılmaz mı? Neyse abi 5'e atalım. Bir ton. Zınk. Şimdi gidelim babalar, tekrardan bir yanması lazım bunun. Bu harcamayacağım o eBay'e. Direktman upgrade scroll. Şu arkadaştan mı almıştık? Güzel. Güzel, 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 güzel. Bizi üzme donluk. Bizi üzme abi. Bizi üzme. Seninle daha çok işimiz var. Bizi üzme. Ya şu var ya, pazara da tıklanmaya kanser oluyorum ya. Yani şu oyunun şu bug'ları beni çıldırtıyor abi. Vallahi billahi çıldırtıyor.
Bunu Rush'taki gibi yapmadılar bir türlü, anladın mı? Monroe'dan birazcık daha genişlet. Genişletme hatta ya. Çift çar PC'ler yerine pazar şeyini büyüt de bari. Çift çar PC olmasın veya 6-7 tane pazar. Geniş geniş takılsın millet. Yan babacım 5'e. 6 olmayan. Daha doğrusu 5 olmayan. Abi mekanımıza geldik. İki kolon arası. Mekan belli. Yer belli. Film aynı. Tek yapman gereken şu artı 6'yı bize vermen. Bak biz 7'nin 8'in 9'un peşinde değiliz. Biz küçük oynuyoruz abi. Küçük esnaf. Geldi. Geldi. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Artı 6'yı yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu bir kasamıza koyalım. Gidelim PK'mızı atalım. Geçen seferki sıfırdan asas serisi gibi değildi arkadaşlar. Ufak tefek desteklerle yapacağız bu çarı. 2 GB aldım. Şimdi bir tane göğüslük aldık 90M'ye. Bir tane de bot çekeceğiz. Zaten donluğumuzu da basmıştık arkadaşlar. Bu şekilde maksimum dex bonusunu alacağız Mithril setini. Zaten bununla alakalı kartları koyalım. Bu setle ilgili bir videom da var. Oradan da bakabilirsiniz neden böyle yaptığımıza. Yani bu çara ekstra işte dediğim gibi ufak tefek desteklerimiz olacak. Bu destekler işte 1-2 GB. Atıyorum KC. Yani direktman item koymayacağız. 9 MD alıp koymayacağız veya 7 set alıp koymayacağız. Ufak ufak desteklerle büyütmeye çalışacağız çarımızı. Şimdi gidelim. Göğüslüğümüzü aldık. Yani botumuzu da alalım gidelim. Bu şekilde bir upgrade'imizi yapalım arkadaşlar. Önce şunu bir 3'e atayım. Hızlıdan. Neyse buradan sonrasını hızlandırılmış şekilde görürsünüz zaten. Botu da bassaydık arkadaşlar iyiydi vallahi. Neyse yine uğurlu yerimize geldik arkadaşlar. Şimdi bu göğüslüğü alırsak çok tatlı olacak. Bunlara bir de dex basmamız lazım. Hem donla hem göğüslüğe. En azından iki parçayı basmış oluruz. Geç babacığım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Niye güzel diyorum? Göğüslüğümüz var. Çitin göğüslüğümüz var. Bu çitin göğüslük bize ekstra 1 GB demek arkadaşlar. Şu an 110-105 M diyor. Bu da 80-90 desen biz bunu yüze çok hızlı bir şekilde satarız. Bununla da gideriz bot alırız bir tane ve bot deneriz arkadaşlar. Bu şekilde cebimize ekstra para kalmaz. Zaten busa gidecek parası. Ekstra para da kalmaz. En azından bir tane daha bot Eskiden birlikte PK attığımız Batuhan'ın arkadaşı Nazgül. Ona vereceğiz göğüslüğümüzü. A1'e geçip parasını alıp gelecek. Birazcık bekleyelim. Hemen verelim. Tık diye gitsin alsın. Biz de gidelim botumuzu alalım. Botumuzun upgrade'ini deneyelim. Item'ı verdik. Bir GB'ye çektik. Hemen gittik. Botumuzu aldık. Önce hepsine bir dex basalım. Biliyorsunuz ki hani geçen bir tane shorts yayınladım. Dex basarken artı 3'te yaktık itemi. Dex basarken inanılmaz korkuyorum. Hani artı 6 artı 5'e atıyormuş gibi korkuyorum babayı. Orada kırmızı yanacak diye. Bu serverda da geldi başıma çünkü. Şimdi şunun dex'ini atalım baştan. Ondan sonra upgrade'ini yaparız bunun. Çok güzel oldu. Dex'lerimiz basıldı babalar. Mis. Göğüslük ve donluğumuz oldu. Artık Valkyrie'mizi çıkartıp dolaşabiliriz. En azından char bir şeye benziyor. Şimdi paramız yetmeyecek büyük ihtimalle. Artı 4'e basabileceğiz herhalde. Bir tane upgrade scroll gider mi? Neyse gerek yok abi itemi yakmaya. Şöyle gönderelim. Tık atalım. 3. Bak burası önemli. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Evet geçti, bu da çok güzel oldu. Şimdi bana bir tane boost lazım. Hop, BB geldi. Bir de son mob da geldi ha. İyi oldu, iyi. Şimdi arkadaşlar biz bu item'ı zor satacağız gibi duruyor. Büyük ihtimalle de satamayacağız. 250 M'ye almıştık. Duruyor. 250 M'ye satmaya çalıştık. Olmadı. Diyorum ki yani bunu takalım baba biz. 3 dex'imiz düşsün. 30 HP'mi yani 30 health bonusumuz gelsin. En azından health'imiz artsın. Zaten char'ın item durumu ortada. En azından bir tık daha etki eder. Güçlendirir karakterimizi. Bunu satmakla da uğraşmayız. Hani alıcı da çıkmıyor. Bağırıyoruz, çağırıyoruz. Beklemektense takalım diyorum. Çünkü bunu 2 GB falan satsak hani 2 GB item de alamayacağız. Anladın mı? O parayı da yakacağız, yıkacağız. En azından takalım abi. Bak baba canımıza. Ama bizde hiçbir şey yok ki üstümüzde. Kayıtta değildik. Vallahi kayıtta değil. Bak oyuna daha yeni girdim arkadaşlar. Öyle bankada 3 tane Black Gem'im vardı. Bir tane de Green kutum vardı. Zaten Black Gem'leri kırdık görüyorsunuz. Aldığımız para da bu. Hani bir tane Chitin Shield Pauldron, iki tane de SC aldık. Sonra yeşil kutuyu kırdık. <laughs> Hellbreaker aldık. Muazzam oldu, muazzam. Şu an var ya nasıl mutluyum ya.
Kusura bakmayın dostlar. Botu basarken artı 6'ya video kaydını açmadık. Çünkü laptoptaydım. Laptopta da kayıt programı yok. Hani dizimle alakalı bazen salonda oynuyorum. Bazen hani odaya geçip ayağımı uzatıp oynuyorum. Bu arada birazcık daha iyiyim fizik tedavide falan. Onda kayıt olmadığı için onu da açmayı unuttum ya. Botu bastık ama artı 4'te bırakmıştık en son videoda. Ya artı 3 ya artı 4. Hani yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Şimdi gelin şu kolluk aldık bir tane. Şeyi satıp. Hellbreaker satıp. Geçen gün Hellbreaker almıştık. Onun bir GB'sini yaktım bu arada. Denedik bir şeyler olmadı. Ufak tefek CD, MD <laughs> yalan olduk yine. Yani şimdi gidelim şu şeyi basalım kollu. Hani bu geçerse zaten 4 parçamız tamam olacak. Ondan sonra 5. parçaya karacağız. O da kafalık. Kafalıkta emin değilim. Belki diyorum işte 8 de alabilirim. Ya da bir tane deneyeyim diyorum. Orada çok aradayım arkadaşlar. Hani bir tane denesem mi denemesem mi? Hani en azından set yapalım. Zınk canımız yüksek olsun mantığındayım şu anda. Hani canımızın yüksek olması mantığındayım. Zaten çar habire düşüyor. Çok hızlı düşüyor hem de. Boost'u ucuza koymuş ha. Kader anı. 6'yı verdin verdin. Vermedin yalan olduk baba. Yine 9M ile ortada dımdızlak kalacağız. Ama verirsen bizi şampiyon yaparsın. Verirsen bizi şampiyon yaparsın. Elimiz yüzümüz düzgün olur. Şu aşağılık kafalıktan da kurtulursak uf diyorum size. Bakın uf diyorum size. Hadi oğlum. Uğurlu slotumuz 8. Bu sefer şeye gitmiyoruz. Kolonların arasına gitmiyoruz arkadaşlar. Burada vuruyoruz geçiyoruz. Vuruyoruz geçiyoruz. Vuruyoruz geçiyoruz. Ver yavrum. Ver yavrum. Ver yavrum. Ver yavrum. Bu be. Yani bu seri de çok güzel gidiyor. Ortalama buraya ne kadar harcamışızdır? 5 GB falan harcadık herhalde. 5 ya da 6 GB totalde gitmiştir bu upgrade'lerde. Hani cebimizden gitmedi sadece bu arada yani. Oyundan kastığımız paralar da var. Cebimizde 3 GB falan gitmiştir. 3 ya da 4 tam emin değilim. 4 parça geldi baba. 4 parça nereden baksan 10 GB para yapıyor. Kafalıkla basarsak 13 GB. Hani inanılmaz satarız, MD alırız her şeyi. Sıfırlar her şeyi MD alırız arkadaşlar. Dex Scroll yok mu ya satan? Bir Dex Scroll bulayım arkadaşlar. Tık tık atalım ondan sonra. Şimdi Dex Scroll bulduk hemen. Tık tık atalım şunu. Yanma babacım. Yani 9 atma zorluğuyla aynı bize denk gelir bu. Bak item geçti mi diye. <laughs> He tamam. Rahatladık abi. Şimdi C'mizde babacım yine 40M var arkadaşlar. Çok fazla düşmedi AP'miz. 1903'ten 1907'ye çıktı. Şimdi bir tek kafalığımız kaldı. Mutluluk verici bir şey.
Sasuke DB ile vur. Tara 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 tara.
Fulledim.
On bastım, fullledim fullledim fullledim. Sasuke'yi vur vur vur. Bu şatla bas. Torlu.
Aldım 10.
Çık geri sonra. On bastım, fullledim.
Angel Laura.
Orası subside'li. Bana kalkan takarak kaçman lazım.
960.
Yaptı benimki.
Kapitano yazsana kanka.
Avuç var. Ne kanki?
Kapitano yazsana klandan.
Ne yapayım?
Kapitano yazsana partiye yer vardı ya.
Bastır. Birli Malis.
Tabii ki olmazsa olmazımız FT'ye girdik arkadaşlar. Nerede çer çöp unique var bizi buluyor arkadaş. Böyle bir şey yok ya. Kır abi şu mavi kutuyu. Slayer. Tam istediğim bir JR arkadaşlar. Tüm hünerlerimizi gösterebileceğimiz karşı ezik. Şunu da basalım. Güzel bir tor. Al beni. Al artık. O oyunda benim hatam yok abi. O adam düşer düşmez elinin bende olması lazım. Ya Price'ın ya Mage'nin.
Bu parça bize çok çile çektirdi. Hatırlarsanız hep bu son parçamız kalıyor ve son parça hiçbir zaman tekte basamadık arkadaşlar. İlk deneyişimiz. Bakalım basabilecek miyiz? Bir GB çektim. Kafalık eksik kaldığı için. 4. Güzel. 5 yapacağız, sonra 6 yapacağız arkadaşlar. Zaten önce 6 sonra 5 yapamıyoruz. Heyecanlıyım. Şu alt tarafı kapatıp ton atıp bu saldığım arkadaşa gitmek istiyorum. Tak. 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 Hiç kimse bilmiyor. Geçtim mi kaldı mı? Şurada Raptor satan arkadaş ucuza buz veriyordu. Çok güzel. Ve kader anı. İyi gittik, iyi yüzdük, iyi ilerledik. Basma yerimizi biliyorsunuz arkadaşlar, şurası. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Haydi bismillah. Şöyle bir tane attık. Şöyle geldik buraya ve koyduk. Item'ımızı yerine mouse'umuzu işaretledik. Hazır mıyız arkadaşlar? 3 2 1. Ah. Ah ah ah. Güzel gelmiştik be. Tekte şu geçse şimdi biriktirmekle uğraşacağız. Bu sefer biriktirip alacağım bir diğerini. İki tane deneyeceğim. Üçüncüyü denemem. Üçüncüyü denemem arkadaşlar. Hesaplarıma göre şöyle olacaktı. Mithril 6-6 seti biz satardık. 11 GB'ye. O civarlarda bir şeye giderdi diye tahmin ediyorum. 11 GB'ye burayı satardık komple arkadaşlar. Gider bir tane MD9 alırdık. MD9'un da ortalama fiyatı 19 GB.
Üzerine gider koyardık. Şunu da verirdik. Şununla birlikte çok rahat alırdık diye düşünüyorum. Olmadı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bu kadarmış Mithril'la mevzumuz. Yine seti basamadık tekte. Hani kafalı atsaydık çok güzel olacaktı. Evet dostlarım. 3. bölümün sonuna geldik. Bu bölüme kadar neler yaptık? Bir itemlarımıza bakalım. Ondan sonra bir kapanış veda edelim. Ya Kekon geldi bize vuruyor. Şaka gibi ya. Lan git. Yersin. Oğlum, bu ne? Ha, bu burada şey kesiyormuş. Kekon kesiyormuş pat pat. Ben diyorum wormlerin arasında ne yapıyor? Evet arkadaşlar. Şimdi cümlemizi tekrardan bitirelim. Kekon böldü bizi. Yine bir rep 7 MD'miz, rep daha doğrusu 8 MD'miz var. Bu şekilde şu an. Bu şart gibi düşünebilirsiniz bunu. 3 parça artı 4 parça özür dilerim artı 6 metralımız var. Böyle set bonusumuza bakabilirsiniz. Zaten kartlara koydum. Kartlardan da neden bu şekilde kullandığımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Metralımız güzel duruyor. Artık Valkyrie'yi açıp kapatmamıza gerek yok. Onu söyleyebilirim size. Bu şekilde gayet tatlı duruyoruz. İtemli duruyoruz. Şöyle ışıklı duralım hatta. Yani itemlerimiz dual silver ring var. Yine Kekon mu vuruyor bize? Kim vuruyor bize? Worm vuruyor bu sefer de. Şöyle bir tokat atalım ona. ZR. R niye yapmıyor ya buna? Allah Allah. Ha şey yaptık ya, açıyı değiştirdik ya. Onunla alakalı herhalde. İki defa üstüne tıklasak vururdu. Tamam. Bu şekilde silver rengimiz var. Dual low trollümüz var. Dex beltimiz var. Elf belt. Bir de efsane bir Draki'miz var. 5 para etmeyen. Buna 2 GB'yi aldık. Oyunu bırakırken 3 GB verdiler. Vermedik. Şimdi 2 GB falan teklif ediyorlar. Yani 1.5 GB, 50 M, 1 GB. 1 GB'ye bunu satacağıma takarım dedim. Taktım. Şu an 5300 AP'miz var. Saf AP'miz bir de. Yani bir de şu var 300 AP'lik. 300 defans, pardon 300 health'lik. Başka da bir şey yok baktığımız zaman. Bak çıkardığımızda şu an 500 can fark ettiriyor. Hatta 500'den de fazla. 530 can fark ettiriyor arkadaşlar. Şu item. 530 can demek ne demek bizim için? Baktığımız zaman. Hatta gelin bakın şöyle göstereyim size. Bir Andi aldığımızda 400'de Andi'den 530'un üstüne ne yapar? %60'ı tık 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 hesaplasak ortalama 250-300 yapar. Yani 750-800 can veriyor arkadaşlar. Ekstra Andi olduğu zaman. Yaklaşık da canımız böyle 8600'lere falan çıkıyor. Warrior'da varsa partide 9K'yı görüyoruz health olarak. Bu da Mage partilerde işimize yarıyor. Hani içeri girdiğimizde en azından hemen düşmüyor çarım. En son benim çarım düşüyor. Ekstra bu şekilde avantaj sağlıyor bize bu Draki. Onun harici bir marifeti yok zaten anti olarak. Antimiz olarak da elf beltimiz var ama skeleton beltimiz var şu şekilde arkadaşlar. İtemlerimiz bu şekilde. Bölümü sevdiyseniz tekrardan hatırlatayım. Bana destek olmak için kanalımı beğenin.
Bir de yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Sizce bir de soru sorayım. Alt tarafa yorumlarda belirtin. Bunları satıp çitine mi dönelim? 8 çitin set mi yapalım? Yoksa bu şekil kalsın. Paramızı biriktirelim. Bunun üzerine yaklaşık bir 6-7 GB biriktirelim. Bunu satıp şunu da satıp bir tane 9 MD alıp tekrardan old sete mi dönelim? Yani bunları satacağız babalar. Ya çitine döneceğiz ya da bunları satıp bunu satıp bir tane buraya 9 MD alacağız. Rol sete döneceğiz. Ondan sonra üzerine işte yine FP'lerimizi koyacağız. Çitinimizi koyacağız. Ondan sonra tekrardan Mitral'a döneceğiz. Birazcık uzun bir süreç. Hemen olmayacak. Belki 4 bölüm, belki 5 bölüm sonra olacak. Ama elimize bir 9 MD daha yapmış olabiliriz arkadaşlar. Yorumlarda